Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi sağ olun, ekranı büyütmeden teşekkürler. Videoyu buradan başlatma sebebim dün birisi yorum atmıştı arkadaşlar. Kafası yok sanırım. Demiş ki Usta Ligi'nde mi oynuyorsun? Gel yiyorsa bizim ligde Fanny oyna. Ya oğlum ben videoyu yani sen gör, sen inan, sen bak diye buradan başlatmak zorunda mıyım kardeş? Bir de nereden sizin lig oluyor yani bu lig? Asıl bizim lig yani. Sen bizim ligdesin. Enteresan gerçekten. Buradan başlattım. yirmi tane yani atıyorum rakamı da sekiz on tane el sonunda arkadaşlar on tane banlanmanın sonunda artık Fanny kaldı Allah'a şükür. Yani gerçekten çok zor Fanny çekmek artık. Birazcık yoruyor beni çünkü sürekli banlanıyor, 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 banlanıyor. Bizimkiler banlamıyor da ben gösterdiğim için ya da ben geldiğim için. Karşı takım sürekli bir ban peşinde abi. Biliyorsunuz zaten durumları sizde. O yüzden gerçekten beğeni atmanız gerekiyor kardeşlerim. Hanzo orman salmadı Harley'e. Seçimlerden bahsedecek olursak kardeşlerim. Gerçeğiz gerçek ama bunu tabi burada diyemeyiz, yazamayız. Zaten bana oynuyorlar ondan sonra. Ha mesela ben şimdi abicim sekiz on tane el banlanmış Fanny. Bu elde Hanzo Harley'e orman salmamış. E ben şimdi bu eli çekmeyip çeksem, tamam mı? Oradan başlatmayıp şuradan başlatsam. Bu adam yine gelecek diyecek ki tahta liginde misin? Bu ne? Herkes bir... <laughs> Abi bir yürü gitti ya. Bunu kesebiliriz bu arada. Hop hop ilk kanı aldık. Tamam çok güzel. Nice hocam. Güzel başladık. Hemen şunu şuradan şöyle bir çekelim çimlere doğru bir keselim. Melis gözükmüyor. Buraya doğru geliyor olabilir koridorunda. Ya la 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 konuşamadım lan. Geldi lan geldi. Çık lan çık. Hemen şuradan şunları al. Güzel arsıza başladık. Bazen böyle ellerin akıbeti de belli olmuyor. Verebiliyorsunuz bir anda. Gerçekten birazcık oyunculuğa bağlı. Seçimlere falan değil. Bu benim base'imi bozacak. Ne yapıyorsun lan? Burada bir şey yazıyor sanırım. Neyse ben şurada güvenli bir yerde base atayım da arkadaşlar. Yuttu mu? Yuttu. Hmm, tamam bakalım. Tamam bakalım. Bizde de Odette var mesela. Yani Odette kötü değil ama genelde o alanlar oynamıyor arkadaşlar. Umarım bu arkadaş oynar. Kes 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 kes. Odette vasıfsız bir hero değil ama ya çok iyi oynayacaksın ya da kötü oynayacaksın abi. Ortası yok. Öyle bir hero şu anda. Alt tarafa bir gidelim. Müdahale olalım. Harley'i kesebiliriz bu arada Alpa. Saldırabilirsin. Oo buraya geldiler ki ama. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bunu kesiverelim. Kestik ama ben çıkamayacağım. Değil mi kardeşim? Çıktın mı? Çıktın mı? Lan oğlum ışınlar gerçekten benim için yani attın ve sattın abi. Harbiden garipsin. Ciddi garipsin lan Cyclops. Neyse soracağım ben size bakalım.
Evet arkadaşlar şöyle bir gidelim. Mistik Ligi'ni sanırım herkes Şampiyonlar Ligi falan zannediyor. Ama <laughs> yani ya bize feeder geliyor ya karşıya geliyor. Bunun kaçarı yok. Ortalama bir olay yok yani. Ya bize gelirse yeniliyoruz ya karşıya giderse yenil-, yeniyoruz. Öyle bir durum söz konusu. Neyse Mikasa kostümüyle devam arkadaşlar. Çünkü yeni çıkarttık. Biraz tadına varalım. Son şöyle ileriki yirmi videoyu falan bununla atacağım sanırım. Hatta belki otuz videoyu. En sevdiğim kostüm şu anda bu benim kardeşim. Halatlar ne kadar hoşuma gitmedi desem de soranlar oluyor en sevdiğim kostüm ne diye, bu. İkinci aspirant. Üçüncü tarla kuşu. O şekilde gidiyor bakalım. Şunu da alalım. Şimdi merak edersiniz. Yoruma hiç yazmadan ben size söyleyeyim. Burada güzel savaş var da. Dördüncü abicim Summer kostümü. Halatları sarı olan. Beş Lightborn. Altı Sevgililer Günü kostümü. E yeter daha da öbürlerini de saymayalım. Şuradan blue'larını alalım. Abi ben atarım, ne yapayım ki yani. Kalmıyor fanny yani. Şimdi bunlar beş tane büyücü de alsa ya ben ne yapayım yani, mecbur çekeceğim. Çünkü banlanan bir hero. Cyclops çekmiyoruz ki. Görmüşken aklıma geldi. Keselim şunu da. Şöyle kardeşimizi uğurlar ola yapalım. Gel buraya çime. Gel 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 gel. Kes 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 kes. Turtle var. Militar Minarta'ya dikkat ederiz. Alta mecburi Harley gitti. Şunların sohbetini bir kapatalım abi. Hanzo buff'ımı yutmadan buff'ımı almam lazım da Cyclops'u da kaçırmak istemiyorum. Bir tur deneyeceğim. Şöyle şöyle öldüm kardeşim. Gel gel. Hadi bakayım.
仕方ないでしょう。
Ha, şuradan gidelim şimdi. Abi buff'ımı almaya gelmez sanırım ya. Küçük haritaya da bakmadım ama Cyclops'a baktım, tamam gördüm şimdi buradaymış. Güvenli bir şekilde buff'ımızı alabiliriz o halde. Yine de sekize dört lan rakip dayanıyor yani. İşte böyle adamlar yüzünden sanırım zannetmiş ki tahta ligindeyiz falan. Olabilir, olabilir. O, o da haklı ama yine de böyle bir yorum atması beni kötülemeye çalışması demektir. Bu da kafasız olması anlamına geliyordur. Şöyle bir gidelim. Şöyle yapalım. Neredeyse ölüyormuşsun be A D C. Abi tanklar çok vuruyor ya. Alalım burayı. Hanzo düştü. Ya çok aşırı feederlarsa, fetler, feedlerlerse yani şey yaparım. İkinci videoyu atarım ama fanny atamam ki. Denk gelmiyor abicim, kalmıyor. Bıktık şu hero'nun banlanmasından ya. Bir günün videosu için sekiz el dokuz el atıyorsun yani. Turtle'ı görüyorum. Pençemi atmayacağım. Geleceğim kardeşim, geleceğim. Sağ ol adamsın. Maşallahım var. Pu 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 pu. Teşekkür teşekkür teşekkür. Ya böyle adamları seviyorum ya. Vallahi bak şu Harley'i o yüzden keselim. Gel.
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
Gelmedin Alpa, ben şöyle Alpa sen onu tamamlarsın be kardeşim de hala burada yazı yazıyorsun be. Neyse. <laughs> Yapacak bir şey yok. Fit olmasan da fark etmez ki.
大切 なのは生き延びる。この世界は残酷。そして
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
美しい。
Rakip de Melis oynuyor. Cyclops oynuyor. O adamlara yazık yani. Şu üç tane adam atmış onlara şu an ve üçü de skor olarak kötüler. Bloom var üzerimde. Oraya bir oynayış yapabiliriz. Hanzo burada Bloom çalamaz. Oo, bana da bana da bana da bana da. Oba. Abi la oğlum bana kaldı kule ya. Ya ne kadar şanssız adamız. Kule kala kala elli tane adamın arasından bana kalıyor. Olacak iş değil vallahi kardeşim. Tamam o ölmedi artık. Onu zorlayacak bir şey yok. Ana alem biz niye şov yapmıyoruz? Biraz daha böyle şov yapalım da oynayalım. Tamam tamam. Dediğim gibi Cyclops'la Melis oynuyor arkadaşlar. Belki bunlar da kasınca bir şeyler yapar ama bilmiyorum. Zaten öyle oturup da durduk yere mide gelir şey yaparlarsa, kasıtlı besleme yaparlarsa videoyu kapatıyorum. İyi güzel, Cyclops düştü. Hazır ondan bahsetmişken.
刃が生 乾き
Üst tarafta Harley'i görüyoruz. Split atmaya çalışıyor. Onu bir keselim kardeşim. Güzel. Hızlı bir şekilde kesmem gerekiyordu. İki adet U atarak, çünkü şapka atıp duracak şimdi. Işınlanıp duracak. Hiç uğraşmayalım onunla. Bir de avcı darbesi çıkacağım.
私には
Direkt teklemem gereken rakipler var çünkü.
帰る場所がある。
Buff var.
決めよう。
Pençem yok ama. Neredesin Hanzo? Neredesin? Vallahi salarsan minnettar olurum. Çok sağ ol. Adamsın adam. Sevdim ben bu Alpay'ı. Şu Hanzo'yu şuradan hemen bir çıkartıp bir kaçalım. Bir daha geri dön. Bir daha kaç.
残酷なんだ。
<laughs> Ho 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 ho. Base'imizi atalım abi. Ne oldu bizim avcı darbesi?
大切なのは生き延びる。
Hala çıkamadık. Parlak zırh çıkmayı düşünmüyorum ama büyücüler çok vurursa çıkabilirim ya.
決めよう。
Vallahi siz onu alın be kardeşim. Ben şunu tekleyeceğim, keseyim. Oğlum bu da işte gıcık gıcık kaçıyor. A D C geliyor. <laughs> Alev'e bak. <laughs> Güzel. Tamam. Sen oradaki minyonu al. Turtle bizim takımın olsun artık. Ona yapacak bir şey yok. Zaten yetişemezdim. Buradaki split'i yol olarak kesmem gerekiyordu abi.
何ことだけが戦うことじゃ。
Şimdi red buff'ımdan başlayalım. Oradan da bir blue buff'ımıza lo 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 uçarız. Duvara deldik attık. Rakip direnmeye devam ediyor. Bizim A D C'yi falan kestiler şu an. Hmm, biraz da aslında güzel oynarlarsa sevineceğim. Çünkü biliyorum ki bu videodan sonra Fanny kalmayacak gibi.
Güzel güzel. Tank abi Melis'i kesiyor. Baksana. Tanklar nasıl var çok fazla. Bir uçalım. Şöyle Cyclops'a. Lan niye ölmedi? Üstünden de geçtim. Allah Allah, bug oldu. Güzel güzel güzel. Base'imizi atalım abi. Şova da başlamış olduk. Çünkü kendimizi toparladık artık. Kafamız rahat.
大切なのは生き延びること。
Blue buff'ını görüyorum Hanzo'nun buradan. Hanzo, Hanzo, Hanzo. Başta Harley aldı abi ilk başta, tamam mı? Hanzo sonradan aldı. Oo.
できない。
Oo, çok vuruyor lan. Bir uçalım.
何としてでも生き
Ah be abi, şey yapacaktım. Hanzo'nun ultisine ulti atacaktım bizimkiler kesmesin diye. Neyse, buff'ımı aldım, sorun yok.
この世界、
Bizimkilere çok hasar vuruyordu. Ultisine ulti atayım dedim. O yanda da W'sunu kullanıp ileriye fırladı skilliyle.
とても美しい。
Yapacak bir şey yok kardeşim. ikide iki. Güzel. Neyse, küçüğü duruyor Hanzo'nun buff'ının. Aslında orada alsak olurdu. Bir dahaki buff'ları toparlarız diye düşünüyorum da. Lan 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 ölmeyecek lan. <laughs> Neyse, güzel denemeydi de.
勝てば
Hasarım yetmedi hocam. Hanzo artık geriden savunmaya geçti.
生き延びること。
Ama Odette nasıl yakaladıysa bilmiyorum. Kesti onu. Geliyorum bakalım. O aradan bir kişiyi çıkartsam güzel olur. Uçacağım hemen. Şöyle yap. Vuracağım, vurdum. Yok, bir daha dalamam. Tamam, bizimkiler oradan tamamladı kili. Bunlar geriden çıkmamaya başladı.
帰る場所がある。
Bunların da kazanası var yine de. E ne yapsın adamlar abi? Normal yani. Hero değiştirdiler bu arada. Muhtemelen bazılarının main'iydi. Birbirleriyle hero değiştirdiler. Buradan bir tane ölümsüzlük çıkalım.
戦え。
Ondan sonra da muhtemelen yüzde altmış beş yetmiş bir parlak zırh çıkarım gibi duruyor. Bizim A D C'ye gank atarlar gibi geliyor ama normal şartlarda atması lazım derken attı bile. Şöyle keselim kardeşim. Şuna da uçacağım. Şöyle yapacağım. Kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Ultisi var mı Atlas'ın bilmiyorum. Atlas gerçekten de ulti bakımından tehlikeli Fanny için. Atma lan şu slow'u.
いずれ死を待つだけなら可能性に
Geldi. Tamam. Atlas geliyor. Hadi bakayım kardeşim. Kendine iyi bak. Güzel. Burayı edit'e koyarız tabii ki. <laughs> Editlik kill çıkartmak gerekiyor da. Üşeniyorum ya. Sonra edit yapmaya siliyorum.
大切なのは生き延びる。
Elimi biraz döndüreyim, ısıtayım.
帰る場所がある。
Ya şovluk bir durumu kalmadı ki onun arkadaşlar. Ben de çok yapmak istiyorum.
買 わなければ勝てない。
Ben de gerçekten seviyorum da yapasım da gelmiyor yani.
いや、
Yapıyorsun, enerji bitiyor, base'e gidiyorsun bir şekilde. Vallahi bak siz filan video çekmediğiniz için iki alat ulti yapın geçin. Başka yani adamı kestikten sonra benim gibi üç dört alat atmayın, dönmeyin.
マ フ ラーを巻いて。あ りが とう。
Hiç gerek yok. iki alat ulti bitti.
今は感 傷的に なってる場合。
Oradan orman ya da minyon kesmeyi devam. O şekilde benden daha çok kasarsınız. Ne gerek abi? Dur bakalım, dur bakalım. Bunlar açılmayacaklar ki. Bir de Atlas faktörü var. Işınlan mışınlan atabilir. Dikkat. Çok fazla yanaşmak istemiyorum ışınlan boyuna göre. Lord alabiliriz aslında.
勝てば生きる。
Şunu, şunu salın da kardeş. Ya Odette şimdi bak Lord'u alacağız. Lord'un arkasından benim buff'ım olmayacak senin sayesinde. Allah Allah. Karşı iyi olsa bu sefer bizim Odette bu hareketi yapsa, ben videoyu oradan başlatmış olmasam bu adam bu sefer bana diyecek ki Tahta liginde misin? Takımın buff salmıyor. <laughs> Abicim. Vallahi takılacak adam değilsiniz de güzel.
ここであの巨人 によ り長く暴れてもらう。
Yani bu yorum atanı söylüyorum. Çoğul konuştum da. İyi, iyi. Lan salla. Fanny banlanma devri ne zaman geçecek gerçekten artık merak ediyorum ve rahat bir şekilde video çekmek istiyorum. Bak buff'ım olmayacak, gördün mü? Ben bundan bahsettim işte.
この世界に 帰る場所がある。
Odette'in onu kesinlikle almaması lazımdı abicim. Fanny'nin bu blue buff'ların aşırı derecede kritik oluyor yani. Takımdan birisine falan salmaya gerek yok. Güzel güzel de ben şimdi oraya gelip nasıl savaşayım? Bak zaten gelirken neredeyse enerjimi çeyreğe gitti. Bir komboluk hakkım var. Onu da şuna kullanalım, çıkalım. Hocam şimdi enerji bitti bak. Burada ben daha iş yapardım buff'ım olsaydı. Bu bitirtmeyecek gibi duruyor ama ben gene de deneyeyim şuradan bir. Yok, imkanı yok gibi. Çık. Doğuyorlar abi, ben şurayı açayım. Bitiremeyeceğiz de kule açalım.
肉。
Yine de helal olsunlar rakibe. Savunma yapmaya çalıştı. Satan Hanzo arkadaşlar. Satan Hanzo.
覚悟決めよう。勝者しか生きることは許されない。
Artık kimseyi salmam. Pençe atarım vallahi. Zaten almaya çalışmadılar da mesela yani. Keselim şunu hemen. Ya da şuradan şöyle. Bana attı yine ultiyi ya. Çocuk ölümsüzlüğüm var zaten de. O yüzden güvenle girdim. Çıkacağım. Kendi buff'ıma doğru bir yol alalım. Dur. Buff'ı şimdi dalmaya çalışırsam ölürüm ölürüm. Tehlike olur.
大切なのは生き延びる。
Abicim parlak zırhı çıkacağım.
殺せる。
Parlak dursun. Keyfimiz yerinde kalsın. Kendimi biraz daha güvende hissedeyim. Atlas'ın ultileri dediğim gibi oyunun evresini değiştirebiliyor. Lan Harley ne işin var lan burada Harley? Ölmen lazım be Harley. Geri döndün Harley ama gittin Harley.
刃を騙す。
Parlak zırhımız da tamam. Bundan bahsediyorum.
次は注意し。
Çok vuruyor.
私に はこの世界に帰る場所がある。
Dediğim gibi Melis'le Cyclops oynamış. Atlas'a bir şeyler yapmaya çalışıyor. Malum tahta ligi. Savaşçı ligindeyiz arkadaşlar ve ne yapalım işte biz de. <laughs> Onlu ban sadece Mistik'te var kardeşim, aman ha bak tekrardan gelip de buna lan buna lan falan yazma.
覚悟を決 め
<laughs> Çok gıcık oluyorum o tiplere ya.
私の得
İlla bir yerden bir şey arıyorlar böyle yazmak için.
そぎ落とすことです。
Hmm, Blue buff.
混乱した状況下では筋書き通りにはいかない。
Lord'u da alabilirsin.
捉えた。
Tamam, şimdi Lord'un arkasından buff'ım olacak. Bizimkiler orayı zorluyor ama umarım ölmezler.
覚悟を決めよう。私たちはまだ生き残ったわけじゃない。
Haydi lan. Hanzo yine ulti attı. Aman ha, çok vuruyor. Gerçekten de çok vuruyor. Geliyor, geliyor. Işından gelebilir. Atacak mı ulti? Attı vallahi. İkisi adam muhteşem bir ulti abi. Lan oğlum. Melis'in ultisi beni engelledi. <laughs> İçeriye dalacaktım, daldırtmadım Melis'in ultisi. Dur bakalım. Şöyle şöyle bir dönüş yapayım derken maç bitti bile. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Yarınki videoda görüşmek üzere. Beğeniyi lütfen esirgemeyin.